Merhaba arkadaşlar. Bu <clears throat> sorumuzun, bu olayımızın doğru cevabı B olacak. Yani satıcı haklıdır, rezerv geçerli değildir. Satıcı parasını alır. Şimdi bu olayla sorgulamak istediğimiz şu: alıcının kendini koruyabilmesi için detaylı belgeler istemesi gerekir. Bu çok eski bir <clears throat> IC görüşüne dayanmaktadır. Burada bir akreditifte, Arabistan'da Türkiye'ye açılan bir akreditifte çok basit belgeler istenmiş ve bu belgelerin arasında da bir tane kalite belgesi istenmiş. Et ithalatıyla ilgilidir. Ondan sonra da et ithalatıyla ilgili olan belgeler ibraz edilirken de belgelerin arasında kalite belgesi olarak bir belge ibraz edilmiş. Bunu satıcı kendisi düzenlemiş, kendisi imzalamıştır. İçerisinde de etler insan tüketimine uygun değildir şeklinde olumsuz bir bilgi bulunmaktadır. Bu tabii ki normalde o döneme kadar elinde IC görüşü olmayan bir banka için zor bir durum. Belgeleri gördükten sonra da <clears throat> bu belgeler uygun değildir diye bunu rezerv konusu yapmıştır. Daha sonradan IC'ye gönderilmiş olay. IC burada yaptığı değerlendirme sonucu akreditifin belgelere dayalı olduğunu belirtmiş. Bunu çok açık bir şekilde daha önceki görüşlerde de atıfta bulunarak belgelere dayalı olması gerektiğini söylemiş. Akreditifte hangi belge istenmişse, eğer o belgeler ibraz edilmişse sonuçta o ibraz <clears throat> seti akreditife uygundur ve bedelinin ödenmesi gerekir. Şimdi akreditif şartlarına da burada baktığımızda çok çok basit şartlar. Sadece kalite belgesi diyor. İbraz edilen belge de kalite belgesidir. İçerisinde etlerin insan tüketimine uygun olup olmadığı belirtilmiş. Yani kalite durumu belirtilmiş. Ama o kalite nasıl olacak detayları verilmediği için, ayrıca da kim tarafından imzalanacak, kim tarafından düzenlenecek bilgisi verilmediği için de bu haliyle bu belge uygundur. Burada eğer alıcı etlerin İslami usullere uygun olarak kesildiğini görmek istiyorsa, İslami usullere <clears throat> uygun bir et almak istiyorsa bunu kalite belgesinde belirtmesi gerekirdi. Şöyle diyebilirdi: etlerin insan tüketimine uygun olduğu belirtilmeli, İslami usullere uygun kesildiği belirtilmeli ve yerel müftülükçe de onaylı olmalıdır gibi bir şart yazmış olsaydı <clears throat> o halde <clears throat> bu ibraz uygun olmayacaktı. Dolayısıyla rezervli olacaktı. Çünkü bu belge akreditifin böyle bir şartını karşılamamış olacaktı. Ama bu haliyle uygundur. Buradan da bizim çıkarmamız gereken önemli bir ders var. Özellikle alıcı tarafındaki kişilerin çıkarması gereken bir ders var. Belgeleri isterken detaylı istemesi gerekir. Kendi ihtiyacına uygun istemesi gerekir. Eğer bunları <clears throat> yapmazsa da bu tür olumsuz sonuçlarla da karşılaşma durumu her zaman mevcuttur. Yani bir alıcının kendisini koruyabilmesi için istediği belgelerin farkında olması gerekir, bilincinde olması gerekir, çok dikkatle ve özenle istemesi gerekir. Akreditifi bu şekilde kullanırsa akreditif de kendisi için de koruyucu olur. Sonuçta bu olayımızın doğru cevabı B şıkkı, satıcı haklıdır, rezerv geçerli değildir, satıcı parasını alır ve IC de bu yönde zaten görüş vermiştir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.